Yasa konusu, yani İsa ve Pavlus yasayı farklı mı yorumluyorlardı? Çünkü şöyle bir düşünce de var. Sanki Pavlus yasa karşıtı, antinomian deniliyor. Yani yasayı çöpe atıyor, yasayı uymanıza gerek yok tarzında beyanlarda bulunuyor ama bu aslında Pavlus'un karikatürize edilmiş bir çöp adam versiyonu olduğunu düşünüyorum. Çünkü asıl yazılara baktığımızda böyle bir şey görmüyoruz. İlk önce belki İsa'nın yasayı nasıl yorumladığına bakmamız lazım ve İsa'nın mükemmel bir şekilde yasaya uyduğunu görüyoruz. Ama aynı zamanda kendi yetkisine dayanarak yasayı yeniden yorumladığını da görüyoruz. Ve bu husus bence çok önemli ve İsa'nın yasayı nasıl yorumladığına baktığımızda iki şey ortaya çıkıyor. Birincisi, ahlak konularında geleneksel yasa yorumuna göre çok daha katıdır kendisi. Ama törensel konularda çok daha serbestçi veya çok daha liberal olduğunu görmekteyiz. Özellikle ahlak konusuna gelecek olursak, dağdaki vaaz bu hususta önemli örnekler vermektedir. Örneğin, adam öldürmeyeceksiniz denildiğini duydunuz. Ama ben size diyorum ki ve bu ifade çok fazla İsa tarafından tekrarlanan bir ifade ve bu ifade oldukça şok edici bir ifade çünkü İsa'nın döneminde hiç kimse böyle konuşmuyordu. İsa'dan önce de hiç kimse böyle konuşmuyordu. Yani hahamlar veya öğretmenler konuşurken birbirlerine atıfta bulunuyorlardı ama asla ve asla kendi yetkilerine dayanarak yasaya yorumlamıyorlardı. Burada aslında İsa ben size diyorum ki diyerek aslında Musa'dan daha üstün olduğunu iddia etmekte bu hareketle. Adam öldürmeyeceksiniz denildi ama ben size diyorum ki işte birisine ahmak dediğinizde veya kin yaptığınızda yüreğinizde onu öldürmüş oluyorsunuz. Çok daha katı bir ahlaki yorum görüyoruz burada. Zina etmeyeceksiniz denildiğini duydunuz ama ben size diyorum ki bir kadına şehvetle baktığınızda yüreğinizde zina işlemiş olursunuz. Kim karısını boşarsa ona boşanma belgesi versin denmiştir. Ama ben size diyorum ki işte zina dışında boşanma günahtır şeklinde ve özellikle bu yorum da çok ilginç çünkü burada bir dipnot verelim. İsa diyor ki Musa size boşanma yasalarını vermişti. Neden? Yüreğinizin katı olmasından dolayı. Yoksa baştan beri aslında Tanrı'nın isteği bu değildi. Yani bu da çok ilginç. Kendisi Tanrı'nın aslında baştan beri ne tasarladığı veya ne tasarlamadığını bildiğini iddia etmekte bu sözle. Yalan yere ant içmeyeceksiniz ama ben size diyorum ki işte evetiniz evet, hayrınız hayır olsun. Göze göz, dişe diş dendiğini duydunuz ama ben size diyorum ki işte meşhur işte bir yanağınıza vurana diğer yanağınıza çevirin vesaire. Komşunuzu seveceksin, düşmandan nefret edeceksin ama ben size diyorum ki işte düşmanı da seveceksin, düşman için de dua edeceksin gibi. Dolayısıyla İsa'nın ahlaki konularda çok daha katı bir tavır sergilediğini ama aynı zamanda yetkisini kendinde bulduğunu ve bu yetkisinin Musa'dan daha üstün olduğunu ve aynı zamanda Tanrı'nın niyetlerini bildiğini iddia etmekte. Bu önemli bir husus kanaatimce İsa'nın bu yasa yorumuna baktığımızda.
Bir şey söyleyebilirsem, Musa hep işte Tanrı dağda sizlere bildirdiği gibi giriş yapıyor. Onun halkına ilettiği, İsrail halkına ilettiği buyruklarda. İsa diyor ki ama ben size diyorum. Yani bu yetkiyi kendine mal ediyor. Yani o aslında vahiylerin, tanrısal buyrukların asıl kaynağı kendisi olduğunu söylüyor.
Evet. Demir paranın öbür yüzüne gelirsek aslında törensel konularda ve yemek konularında İsa'nın çok esnek olduğunu görüyoruz. Örneğin yemek konusunda Markos'tan bir alıntı. Demek siz de anlamıyorsunuz öyle mi dedi. Dışarıdan insanın içine giren hiçbir şeyin onu kirletmeyeceğini bilmiyor musunuz? Dıştan giren insanın yüreğine değil midesine girer, oradan da helaya atılır. Burada alıntısı bitiyor. Ama bence bir sonraki cümle çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü Markos müjdesi aslında Petrus'un mesajını içermekte. Çeşitli erken dönem kilise kayıtlarında, örneğin Papias 100-110 yılları arasında yazıyor. İreneus 120 yılında yazıyor. Bize aktarıyorlar ki bu müjde Petrus'un vaazlarını aktarmakta. Yani Petrus Roma'dayken vaaz verdi 65-66 yıllarında ve Markos bunları kaleme aldı. Dolayısıyla Markos müjdesini işittiğimizde aslında veya okuduğumuzda Petrus'un sesini işitmekteyiz. Ve Petrus İsa'nın bu cümlesini, tekrarlıyorum, Petrus, Pavlus değil. Petrus İsa'nın bu cümlesini nasıl yorumluyor? İsa bu sözlerle bütün yiyeceklerin temiz olduğunu bildirmiş oluyordu. Ve bence burada önemli bir husus var bu konuyla ilişkin.
Bir de Petrus aslında bunu neye dayandırıyor? Petrus da bir kendisi tecrübesi yaşamıştı. İşte bir ara dua ederken, oruç tutarken bir görüm görüyor. Her türlü hayvan bir çarşaf içinde indiğini ve gökten gelen bir ses kes ye diyor. Ve Petrus ne diyor? Yani Yahudilere murdar sayılan, temiz olmayan, görülmeyen hayvanlardan yeme yasaktır. Ama ses ne diyor? Tanrı'nın temiz kıldığını sen murdar deme. Orada aslında bu bir benzetmedir. Yani diğer uluslardan olan insanlar da murdar sayılıyordu. Onları murdar gözüyle bakma ama aynı zamanda burada işte İsa bu sözleri bütün yiyeceklerin temiz olduğunu bildirdiğini anladığı o noktada ve bu yüzden bu dipnot kendisi eklediğini kabul edebiliriz.
Evet. Yuhanna'ya geldiğimizde ise sünnetle ilgili çok ilginç bir cümle kuruyor İsa. Musa size sünneti buyurduğu için aslında bu Musa'dan değil atalarınızdan kalmadır. Şabat günü birini sünnet edersiniz. Musa'nın yasası bozulmasın diye Şabat günü biri sünnet ediliyor da Şabat günü bir adamı tamamen iyileştirdim diye bana neden kızıyorsunuz diyor din bilginlerine. Burada üç tespit yapmak lazım. Birincisi, Özellikle Yunancasında burada çok belli oluyor. Çünkü sünnette bir fazlalık veya bir şey kesiliyor. Ama şifa Yunanca'da bir bütünlük haline tekrar getirmek manasını taşıyor. Dolayısıyla burada sünnet ile şifa arasında bir karşılaştırma var. Bu birincisi. İkincisi, çok ilginç bir şekilde İsa sünneti yasanın parçası değil, atalardan kalan bir töreye indirgiyor. Ve buna ilişkin aslında Petrus'un sanki bir atıfı var. Çünkü yine Kudüs Konsili'ne döndüğümüzde Elçilerin İşleri 15.10'da sünnet konusu açıldığında şöyle bir ifadede bulunuyor. Yani atalarımızın bile tutmakta zorlandığı bir konuyu biz niye yabancılara yükleyelim? Dolayısıyla orada sanki bunu hukuk veya yasa kategorisine değil, bunun altındaki bir töreye indirgemiş oluyor. İsa'nın bu sözlerine paralel bir şekilde bunu görmekteyiz. Peki Pavlus yasaya karşı mıydı? Birkaç şey vurgulamak lazım bence. Özellikle bu konuyu yanıtlarken. Birincisi Pavlus Yahudilere değil, Yunanlara yazıyordu. Yani Grek kiliselerine yazıyordu. Yazdığı bütün mektuplar yabancılara yönelik mektuplar. Yazma amacı nedir? Yabancıların kurtuluşu için şeriat ve törelerin de gerekli olduğunu savunan radikal Yahudilere cevap vermektir. Bu Yahudici dediğimiz veya sünnet okulu dediğimiz. Elçilerin İşleri 15.1'de hani bu işte sünnet de olmalısınız, şeriatı da geleneksel bir şekilde tutmalısınız, aksi takdirde kurtulamazsınız. Bu yabancılara dayatılan bir şey. Dolayısıyla Pavlus özellikle bu akıma karşı mücadele ediyordu. Dolayısıyla bu gelenekçi görüşe karşı bir tepki söz konusuydu ama bu tepki yasayı karşı olduğundan dolayı mı? Değil. Ve bence burada bazen bazı detaylar karıştırılıyor. Dolayısıyla ilk önce bunu netleştirmek lazım. İkincisi, Pavlus'un argümanı aklanma ve Mesih'in antlaşma ailesine dahil olabilmek için töreye dayalı şeriat değil, imanın gerekli olduğudur. Pavlus antlaşma ailesine dahil olanların yasa tanımaz olmasını değil, yani Pavlus hiçbir yerde demiyor yasayı tutmayın. Aksine yasanın iyiliğinden de bahsediyor birçok yerde. Yasa iyidir, yasa olmasaydı neyin günah olduğunu, neyin günah olmayacağını bilemezdim diyor. Başka yerlerde yanlış hatırlamıyorsam Selanikler mektubunda diyor ki işte ne adam öldürenler, ne oğlancılar, ne zina edenler Tanrı egemenliğini görmeyecektir şeklinde ifadelerde bulunuyor. Pavlus aslında çeşitli yerlerde yasayı övüyor. Ancak özellikle Pavlus'un kullandığı bir terim var. Yasanın işleri ve buna karşı sert çıkıyor. Bu ne demek? Yani uzun yıllar boyunca bu terim aslında bir tartışma konusu oldu. Yani Pavlus ne diyor? Yasaya karşı mıdır kendisi? Yasanın işlerine cümlesiyle ne demek istiyor? Romalılarda bunu görüyoruz, Galatyalılarda bunu görüyoruz ve aslında bunun günümüzde ne anlama geldiğini çok daha iyi bir şekilde biliyoruz. Çünkü yasanın işleri veya yasanın gerekleri cümlesi Maase Hatora aslında Kumran yazılarında da çok sık rastladığımız bir cümledir. Ve Kumran yazılarına baktığımızda yasanın gerekleri nedir? Özellikle törensel yasalar bağlamında geleneksel halaka, yani gelenekçi yasa yorumlarına istinaden kullanılan bir cümle olduğunu görüyoruz. Demek ki aslında Pavlus yasaya karşı olmaktan ziyade yasayı şeriatçı veyahut gelenekçi bir şekilde tutmaya karşı olduğunu görüyoruz. Bunun yerine o zaman Pavlus'un Yunan Mesihçilere tavsiyesi nedir? Mesih'in yasasına tabi olmaları veya ruhun yasasına tabi olmaları veya başka bir yerde diyor ki yasanın sözlerine değil yasanın ruhuna tabi olun şeklinde ifadeler kullanıyor Korintliler mektubunda. O zaman Pavlus'un görüşünde bir Hristiyan Mesih'in yorumladığı reformist şekilde yasayı izlemesi lazım. Ve Mesih yasayı nasıl yorumluyordu? Gördüğünüz gibi Mesih'in yorumunda bu törensel ve bu sünnet ve bu yemek tarzı kurallar veya kanunlar ikinci, üçüncü, dördüncü sıralamaya geçmişti. Ve önemli olan prensipler neydi? Bir evrensel prensipler, yani dağdaki vaazda gördüğümüz evrensel prensipler, ama tabii bunların hepsi de ana prensibe bağlıydı. O ana prensip nedir? İşte Tanrı'nın Rabbi bütün yüreğinle, bütün aklınla, bütün gücünle seveceksin ve komşunu kendin gibi seveceksin. Dolayısıyla burada aslında Pavlus'un yasaya karşı olmadığını ancak iki konuda altını çizdiğini görmekteyiz. Birincisi, gelenekçi bir şekilde yasaya tutmanın karşı olduğunu görmekteyiz ve yasanın bir şekilde yabancıların kurtuluş aracı olarak dayatılmasına karşı olduğunu görmekteyiz. Senin eklemek bir şey, istediğin bir şey var mı bu hususta?
Şimdi burada bir iki şey eklemek istiyorum. Birincisi, Pavlus net bir şekilde söylüyor. Öyleyse biz iman aracılığıyla kutsal yasayı geçersiz mi kılıyoruz? Romalılar 3:31. Hayır, tam tersine. Yasayı doğruluyoruz. Ne şekilde yasayı doğruluyorlar? Yine de ileride diyor ki birbirinizi sevmekten başka hiç kimseye bir şey borçlu olmayın. Çünkü başkalarını seven kutsal yasayı yerine getirmiş olur. Seven kişi komşusuna kötülük etmez. Bu nedenle sevmek kutsal yasayı yerine getirmektir. Pavlus kutsal yasayı yerine getirmekten yanadır. Ama kurtulmak için değil, Tanrı'nın isteklerine, Tanrı'nın kutsal prensiplerine uymak için. Ve bunları tabii ki sevgiyle özetleniyorsa aynı zamanda diyor ki, çünkü bütün buyruklar zina işlemeyeceksin, hırsızlık yapmayacaksın, adam öldürmeyeceksin, şu buyrukla özetlenir. Komşunu kendin gibi seveceksin ki bu aslında İsa'nın da verdiği mesaj. İsa kendisi çok net söylemişti. En önemli buyruk hangisidir? 10 buyruk Musa'ya verilen 10 emir yerine bunları dekarte etmeden net söyledi. Komşunu kendin gibi sevmek ikinci buyruktu. Birincisi Tanrı, bir olan Tanrı'ya iman etmektir ve bütün gücünle sevmektir. İsa aslında bunu bir yerde çok net söyledi. İsa'nın yasaya, şeriata, Tevrat'a nasıl söylemek istiyorsak yaklaşımını ve bakışını anlamak için Şabat günü konusunda ne dedi? İnsan Şabat için değil, Şabat insan için yaratıldığını iddia etti. Dolayısıyla amaç şeriatın kurallarına, işlerine, şekillerine, törelerine, vecibelerine uymak değil. Şeriat ne amaçla verildi? Şeriata tapmamız için değil, şeriat dokunulmaz olması için değil. Şeriat bir yol rehberi gibidir. Yani yolda giderken etrafta gördüğümüz trafik işaretlerinin amacı bizi yol göstermektir, o işaretlere yapışmamız değil. Ve burada net söylüyor ki şeriatın amacı insanı özgür kılmaktır ve Tanrı'nın bu kutsallığına eriştirmektir. Hapis etmek değil, yasaklar getirerek hayattan bezdirmek olmadığını söylüyor. Yani burada Pavlus ve İsa yine bir kez daha %100 aynı görüşte olduklarını, başka bir şey beklenemezdi. Ve Pavlus zaten İsa'yı kendi Rabbi ve kurtarıcı olarak kabul ederken zaten o orijinal bir tez ortaya koymaya çalışmıyor. Kurtarıcısı ve Rabbine aslında uymaya çalışmaktan başka bir şey yapmıyor.